Burası Kurtlar Vadisi. Burada kurtlar gibi yaşanır. Sevdiği için ölür insan, yaşamak için öldürür.
Kurtlukta düşeni yemek kanundur.
Bir tek şey biliyoruz Memati. Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Kimse benden çalamaz.
İtaat! Yavrum, haddini aşma. Atasını tanımayan it peşinde gezer.
İç dökecek bir şey yok. Yanlış bir yola girdik. Zararın neresinden dönersen kârdır.
Neresinden dönersen dön, dönek derler Abdülhey. Kim dönerse dönsün. Ben doğru bildiğimden dönmem.
Dayı bu nasıl bir fırıldak? Bu nasıl bir felek ya?
Cennetten çiçek çalıp cehenneme dikemezsin. Cehennemden kor alıp cennet yakamazsın.
Bizim Cerrahpaşa ile bir meselemiz yok. Ama Cerrahpaşa bizim elimizi öpmeye değil de ayağımıza dolanmaya gelirse işte o zaman daha çok kan akar.
Delikanlı adamsınız. Ama ilk kanı siz döktünüz.
Biz kanla beslenmeyiz. Zülük değiliz. İtaatsizliğin raconunu biz koymadık. Ama biz uygularız. Büyüklerinize böyle iletin.
Bu çocuğun her şeyi değişmiş, bir bakışları değişmemiş.
Ben bu adamı daha önce gördüm.
Nerede gördün abi?
Yıllar önce. Aslan Bey'in yanında. Şeker hastası, kendine insülin vuruyordu. O zaman
Da böyle buz gibiydi.
Memati Baş, Çakır'ın sana selamı var.
Yürüyün gidin, hıncımı sizden almayayım.
Çok korktuk.
Bence çok korkmalısın.
Usta biz ne zamandır kollarımızı sıvamadık. İt, çakal kendini adam zannetmeye başlamış.
İnsan budur. Dedim ki cahildir, öfkelidir. Bir hata etmiştir. Neticede Zülfikar'ın yeğenidir. Aslandan çakal doğmaz dedim. Öldürmedim.
Serdar'ın ihanet etmesini kaldıramıyorum.
Kurşun göğsümüzden girse eyvallah. Hep arkadan, hep kahpelikle.
Yeni bir göreve başlıyorsun. Farklı bir görev. Öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek. Ailen, yakının, seni tanıyan herkes. Artık onlar yok. Anladın mı hiçbiri? Kapıdan içeri girip yemin edersin. Çıkarken hayatın yemeğinin masanın üzerinde kalmıştır. Şunu kafana iyice sok. Herkes gibi yaşayıp herkes gibi ölmek bizlere göre değil. Ne hayatımız başka hayatlara benzer, ne ölümümüz başka ölümlere. Her insan hayatında birkaç kez yaşar. İkinci ömrüne hoş geldin. O havaalanında. Sen de bu yürek varken evlat, sen de bu yürek. Adın ne olursa olsun, yüzün hangi şekil alırsa alsın, hala ve her şeye rağmen bu ülke için umut var demektir. Kocaman bir umut.
Biz büyüklerimiz sayesinde sürüye dahil olduk. Kar üstünde kan izi kalsa da, üstümüzde akbabalar uçsa da, son nefesimize kadar kuyruğumuz da diktir, başımızda.
Büyüğünü bilen büyüğünden büyüktür.
Sağ olun. Racon neyse yapılır. Biz racon bilen adamız. Racona göre yaşarız. Karşımızda da racon görmek isteriz.
Sen benim yerimde olsan haklının mı yanında yer alırdın, güçlünün mü? Bu tabloya bakınca.
Şu masada şu an öleceğimi bilsem de haksızlığın karşısında olurum. Ben de böyle yetiştim. Ölüm. Ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım. Demiştim ya Elif. Artık vazgeçtim. Ölmeye geldim. Sana geldim.
Her şey bitti.
Ben bitti demeden bitmez. Her şey yeni başlıyor.